Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırın gerektirmeden kolaylıkla hazırlayabileceğiniz harika bir pasta tarifi vereceğim. Ben şeftali ile hazırlayacağım ama istediğiniz meyveyi de kullanabilirsiniz tabii ki. Yapımına hemen geçiyorum. Beyaz bölümü hazırlıyorum öncelikle. Tencereye bir litre sütü alıyorum. Malzeme alternatiflerini ve tarif detaylarını kaçırmamak için videoyu baştan sona kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı toz şekeri ekledim. bir su bardağından biraz az buğday nişastasını ilave ediyorum. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Ve dört yemek kaşığı da irmiği ekleyeceğim. Eklemiş olduğum tüm malzemeleri ocağa geçmeden önce pürüzsüz oluncaya kadar iyice karıştırıyorum. Evet, tencereyi ocağa aldım. Şimdi karıştırmayı hiç bırakmadan kıvam alıncaya kadar, yani koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişireceğim. Kaynama aşamasına geldi, koyulaştı. Ocağın altını kapatıyorum ve vanilyayı ekleyeceğim. Ben elimde şekersiz vanilya olduğu için bundan kullanacağım. Ee, yoğun olduğundan dolayı yarım çay kaşığından biraz daha az ekliyorum. Siz normal bir paket vanilya kullanabilirsiniz. Bu kullanmış olduğum tüm malzemeleri de miktarları ile birlikte açıklama bölümünde görebilirsiniz. Hazırlamış olduğum muhallebinin ilk sıcağının çıkması için on dakika kadar bekleteceğim. Ara ara karıştıracağım üzerinin kabuklaşmaması için. Bu arada soğuma aşamasında da bisküvileri kalıba yerleştireceğim. Ben böyle bir kalıp kullanacağım. Bu kalıbın kullanılması kesinlikle şart değil. Hiçbir özelliği yok. Ben daha net görebilmeniz için böyle bir kalıp kullanıyorum. Borcamda da hazırlayabilirsiniz. Bir paket, yani içinde ayrı iki paket bulunan kedi dili bisküviden kullanacağım. Toplamda yirmi dört tane kullanmış oluyorum. Bisküvileri soğuk süt ile ıslatıyorum ve bu şekilde yerleştiriyorum. Muhallebinin ilk sıcağı çıktı. Şimdi içine labne peyniri ekleyeceğim. Kullanmanız şart değil. Tuzsuz krem peyniri de kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey de kullanmasanız olur dediğim gibi. yüz gram, yani toplamda iki yemek kaşığı labne peynirini ekliyorum ve içinde kayboluncaya kadar iyice karıştırıyorum.
İlk sıcağı çıktıktan sonra hala sıcak halde. Şimdi yarısını bisküvilerin üzerine aktarıyorum. Hiç beklemeden aynı şekilde bisküvileri soğuk sütle ıslatarak aynı yönde yerleştiriyorum. Kalan kremayı da tekrar bir karıştırdıktan sonra üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum. Kalıbı bir kenara aldım. Oda sıcaklığında bekleyecek. Şimdi üzeri için şeftalili bölümü hazırlayacağım. Şeftalileri iyice yıkamıştım. Kabuklarını da soyuyorum. Toplamda klasik su bardağı ile iki su bardağı püre elde edecek şekilde şeftali kullanacağım. üç tanesi yeterli oluyor. Eğer küçükse dört tane de kullanabilirsiniz. Yani önce üç tanesini kesin, yetersiz geldi. Bir tane daha ekleyip püre haline getirebilirsiniz. Şeftalilerin kabuklarını soyduktan sonra doğrayarak rondonun içerisine alıyorum ve dediğim gibi püre haline getiriyorum. Kabuklarında ziyan olmaması için, yani ben yedim. Normalde şeftaliyi kabuklu <laughs> yiyorum zaten. Ee, ama isterseniz onları da rondodan geçirerek biraz da su ekleyerek, şeker kullanıyorsanız şeker de ilave ederek meyve suyu haline getirebilirsiniz. Kabuklarını da kullanabilirdik diyenler için de hemen söyleyeyim. Eğer kabuklu yaparsanız e, köpürme oluyor ve nişastayı da içine eklediğiniz zaman nişasta e, bu kabukları tutmuyor ve farklı bir görüntü oluşuyor. Bu nedenle kabuksuz yapmanızı tavsiye ediyorum.
Sen orada korunur.
Hadi hemen gidip Atlas'ı alalım.
Peki olaya veda edelim.
Kimse yok mu?
Buradayım. Gelin. Biraz yaklaşın.
Merhaba, ben Kedi Burnu'nun torunuyum. Bana miras bıraktığı resimli Baldiyar atlasını almaya geldim.
iki su bardağı şeftali püresini tencereye aldım. Şimdi yine aynı bardakla bir su bardağı suyu ekliyorum.
Yarım su bardağı toz şekeri, iki buçuk yemek kaşığı buğday nişastasını ekliyorum. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Tüm malzemeleri iyice pürüzsüz oluncaya kadar karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum ve karıştırmayı bırakmadan koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Yine ilk sıcağının çıkması için yaklaşık on dakika arada karıştırarak bekletiyorum. Süre sonunda da beyaz olan bölümün üzerine tamamını döküyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum. Şimdi bu şekilde buzdolabında normal bölümü alacağım ve tamamen soğuduktan sonra üzerini streç filmle kapatacağım. En az beş saat kadar bekleteceğim. Bir gece bekletseniz de olur. Evet, pastamı buzdolabından çıkardım. Harika görünüyor. Kalıbın içerisinden de çıkardım. Dediğim gibi kalıp kullanmanız kesinlikle şart değil. Normal kare borcamda da hazırlayabilirsiniz. Evet. Alsak. Tamam. Sen devam et.
Çok güzel ya. Evet, pastamı dilimledim. Servis tabağına da aldım. Görüntüsünden de anlaşıldığı gibi harika bir pasta. Lezzeti gerçekten muhteşem. Başta da belirtmiş olduğum gibi şeftali dışında istediğiniz meyveyle de hazırlayabilirsiniz. Kedi dili bisküvi kullandığımda ya da başka bir bisküvi kullandığımda sert kalıyor mu, yumuşak oluyor mu gibi sorular geliyor. Yani ben bu kısımları özellikle çekiyorum. Yumuşak olduğunu böyle anlayabilirsiniz. Krema ile birlikte ağızda eriyen muhteşem bir kıvamı var gerçekten. Evet, bu muhteşem pastayı denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de yorum bölümünde olumlu olumsuz görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Gördükçe hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Ve yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu pasta tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.